İran'ın tamamlanma yılları, bir döngüyü tamamlanma yeri 2030-31 yıllar arkadaşlar. Artık biz o yıllara geldiğimizde eğer ki bu iki yılı kendi lehine doğru çevirmez ise ne yazık ki topraklarını çok fazla büyütmesi ile dünya karşı karşıya. 2027'lerde özellikle değişimler söz konusu olacak. Orta Doğu'da bu tür hareketliliklerle birlikte bizim için de bir takım değişikliklerin söz konusu olacağı yıllar. Bu evliliği aslında masum bir aşk ve sevgi evliliği olmaktan ziyade geleceğe hazırlanılan aday olarak ben görüyorum Amerika'daki Prens Rıza Pehlevi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Filiz Beyhan. Bugün gelin sizlerle İran ve İsrail'in döngüleriyle beraber şöyle neler olup neler bitebilir, altında neler yatıyor, kendi öngörülerimizi yapalım. Sizler de fikirlerinizi videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Ben döngülerini anlatırken aslında şuradan başlamak isterim, İsrail'in derdine. Şimdi İsrail'in döngülerine baktığınız zaman arkadaşlar 14 Mayıs 1948'de kurulmuş. 2029'un sonlarına doğru 9 tane 9 yıllık döngüyü artık tamamlayacağı bir döneme giriyor İsrail. Yani eğer ki bu iki yılı kendi lehine doğru çevirmez ise, çünkü topraklarını 4 katına çıkartmıştı 1900 yaklaşık 56-57'lerde. Şimdi eğer ki tekrar burada bir toprak genişletme söz konusu olmaz ise kendi bakış açısından tekrar başladığı noktaya geri dönebilir. Hep çünkü bir yerlere gidip bir oralara yerleşip tekrar oralardan sürülme, tekrar oralardan uzaklaşma gibi bir kadere sahip İsrail. Yahudileri biliyorsunuz ki köklenememe ile ilgili sıkıntıları var. Bir 5 sayısına sahip bu ülke bir türlü durduğu yerde duramıyor arkadaşlar. Her yerde gittiği noktalarda bozgunculuklar çıkartıp etrafını ne yazık ki mahvediyorlar. Tabii ki burada gerçekten iman eden, gerçekten inanan Musevileri lütfen tenzih ediyoruz. Onları asla aynı kategoriye almıyorum. Ama Siyonist zihniyete sahip olan Yahudilerden bahsediyoruz. Netanyahu katilinin zihniyetine sahip olanlardan bahsediyoruz. Biz bu şekilde konuşalım, bunları ayıralım. Ne dedik? İsrail 9 tane 9 yıllık döngüyü tamamlıyor. Burada kendi topraklarını sabitleme, kendini güvenceye almak adına her şeyi yapacak ki 2030'a girerken eğer ki İslam alemi bir araya gelip gerçekten güçlenip buradaki zulmü durdurmazsa 2037'de çok ciddi bir şekilde İsrail'in kendi topraklarını genişletebilmiş olma ihtimali söz konusu. Bakalım Rabbim buna izin verecek mi? Yahut İslam alemi ne yapacak? Şimdi geçenlerde biliyorsunuz ki bu Amerika'daki Rıza Pehlevi'nin, Prens Rıza Pehlevi'nin kızı Yahudi bir iş adamı ile evlendi. Bunu bir kenara koydum. Dedim Allah Allah. Sonra bu evliliğin altında acaba ne yatıyor diye böyle kafama soru işaretleri geldi. Geçen İranlı bir arkadaşımla sohbet ederken bana şunları tabii bir takım bilgiler verdi orada yaşayan arkadaşım. Şimdi orada özellikle hedef odaklı bir takım askerlerin ve onun yanında tabii ki ailelerinin katledilmesinin dışında bilim adamlarının biliyorsunuz ki ne yazık ki katledilmesi gibi bir durum söz konusu oldu. Halka herhangi bir kayıp, İran halkına herhangi bir saldırı, kayıp yapılmadı arkadaşlar. Şimdi bu da çok enteresan ve geçen dün mü, evvelsi gün mü, birkaç gün önce de Netanyahu bu İran'a yapılan saldırılardan sonra İran'a gitti. Böyle bir keşif niyetiyle herhalde. Oralarda bir gezdi. Yani öyle ilginç ki hem saldırıyoruz, vuruyoruz ama bakın halka bir zarar vermeden, halkla böyle birbirlerine düşmeden bir tavır sergiliyor Netanyahu. Burada bu evlilikle beraber tüm bunları bir araya getirdiğimde dedim. Bir de biliyorsunuz bir ifadesi var. Aslan güçleniyor dedi, değil mi? Bir aslanın güçlenmesinden bahsetti. Şah Rıza Pehlevi'nin kendi bayrağındaki aslanı unutmayın arkadaşlar. Bir de yükselenin, hatta 12. ev galiba benim haritamda baktığım kadarıyla ben yükseleni aslan olarak görüyorum arkadaşlar İran'ın. Bazı yerlerde farklılıklar var. Bazı hani birkaç kişide gördüm farklı saatler alınabiliyor ama son derece aslanlarda bende İran'ın haritasında yükselen aslan görünüyor arkadaşlar. Şimdi burada bu aslan teması da çok enteresandı ve çok ilgimi çekti. Bunların hepsini birleştirdiğimde Amerika'daki Prens Rıza Pehlevi'nin yeni rejim yönetim değişikliğini istiyorlar belli. Rejim değişikliği istiyorlar İran'da. Ama bunu hazırlayacakları adam da belli işte. Prens Rıza Pehlevi'yi buraya hazırlıyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunlar bizim öngörülerimiz. Bu yüzden gittim Rıza Pehlevi'nin de döngüsüne baktım. Hamenei'nin de döngüsüne baktım. Şimdi bunları da tek tek size söyleyeceğim. Evet, İslam alemi İsrail'in önüne geçmezse, gerekli tedbirleri almazlarsa öyle görünüyor ki İsrail aslında bir Satürn döngüsü sonunda tekrar en başa dönüp toprak kaybetmek ve tekrar sıfırlanmak yerine ne yazık ki topraklarını çok fazla büyütmesi ile dünya karşı karşıya kalma ihtimali de yüksek.
Şimdi bu İran İslam Cumhuriyeti arkadaşlar 1 Nisan 1979'da kuruldu. Şimdi o döneme baktığım zaman İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi o dönemdeki ülkeden kaçıyor biliyorsunuz 1979'da. Daha sonra Hümeyni sürgünden dönüyor ve devrimin lideri oluyor ki dini liderler cumhurbaşkanlarında üstünde rol oynuyorlar İran'da. Yani Şah rejimi de 79'da çöküyor. Ondan sonra da geçici bir devrim hükümeti yönetmeye başlıyor seçimlerden önce. Sonra referandum yapılıyor. Referandum 1979 Mart aylarında. Ve bu referandum sonucunda da İslami bir cumhuriyet kuruluyor. Yani İran İslam Cumhuriyeti ilan ediliyor. 1 Nisan 1979'da kuruluyor o yüzden. Yani yeni kuruluş günü 1 Nisan 1979'dur İran'ın. Şimdi burada Hümeyni'nin de ölümünden sonra en üst lider olarak da şu anda biliyorsunuz ki Hamenei geldi. Hümeyni'den sonra 2-3 tane cumhurbaşkanı hariç, yani bunlar ölen ya da şüpheli ölenler diyelim. Genelde 9 yılda bir arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 9 yılda bir Cumhurbaşkanı değiştiriyor. Yani 9 bir döngü, bir döngü, her bir Cumhurbaşkanı bir döngü gelip gidiyor. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar bu Prens Rıza Pehlevi'nin kızı İman'ın bir Yahudi iş adamı ile evliliğinden sonra hem Hamenei'nin hem Pehlevi'nin hem de Mesut Pezeşkiyan'ın döngülerine baktım. Çok enteresandı bu döngülerin birleşmesi. Zaten mesela Ali Hamenei'nin döngüsü çok sıkıntılı bir döngüye giriyor Ali Hamenei. Döngülerinde Mart 2025'te 8. döngüye girmiş. Yani Mart'ın 2025'lerinde aslında şu an 8'de. Yani haritasıyla birlikte baktığım zaman aslında Hamenei'nin bu sene sonu Ekim-Kasım yahut önümüzdeki senenin ortaları gibi riskli bir döngü içerisinde olacak. Döngüsü riskli olacak ama ne yaşayacağını Rabbim bilir. Yani daha doğrusu kişiye biz hiç kimseye burada ölecek, burada diyemeyiz, dememeliyiz de böyle bir öngörü olmaz. Fakat burada riskli olaylar yaşama ihtimali yüksek, kadersel olaylar da yaşayabilir kendisi. Orayı nasıl atlatacağını Rabbim bilir ya da atlatıp atlatamayacağını Rabbim bilir. Rıza Pehlevi'ye baktığım zaman arkadaşlar bu da Mayıs'ın 25'inde, yani 2025 Mayıs'ta 4. döngüye girmiş. Yani şu anda aslında istikrar döngüsünde Prens Rıza Pehlevi istikrar döngüsünde. Aslında onun içinde hareketli olacak yıllar 2026 Mayıs'ta 5. döngü, 2027 Mayıs'ta da 6. döngülere girecek aslında. İşte burada Rıza Pehlevi'nin rejim değişikliği süreçlerin artık başladığı yıllar olacaktır arkadaşlar. Sahneye çıkmaya başlayacağına inanıyorum o dönemlerde ben kendisinin. Ben onun yeni rejime Prens Rıza Pehlevi'nin hazırlandığına inanıyorum. Bunun için çalışmalara zaten bugünden basıldı. Çünkü düğmeye basıldı. 2 yıl İsrail'in kendi açısından pozitif bir döngüsü var ve bunu bir şekilde agresifçe de kullanmak istiyor olma ihtimali yüksek. Pezeşkiyan'a baktığın zaman o da Şubat 2025'te aslında oluşum dönemine girmiş. Zaten 2024 sonlarında atandı. Şu anda da bir oluşumun içerisinde yürüyor. Bir oluşumunda ilerliyor. Onun için önüne gelebilecek bir değişim yılı da arkadaşlar 2027 yılı. Yani Pezeşkiyan için de aslında 2027'ler böyle bir değişim, dönüşüm, tamamlanma, bitiş gibi bir takım hareketlilik olacağı yıllar. Bu ne demek oluyor? 2027 yılı gerek Pehlevi açısından, Prens Rıza Pehlevi açısından, şu an Amerika'da yaşayan Pehlevi açısından ve Pezeşkiyan açısından da değişimler olacağı yıllar olacak. İran için baktığınız zaman da İran'da o dönemde 5. döngü ve 6'ya salınıyor olacak arkadaşlar. Bu ne demek? Orada yeni yeni oluşumlar, yeni yeni hareketlilikler, şey değişimi, yönetim değişimi, İran'ın tamamlanma yılları, bir döngüyü tamamlanma yeri 2030-31 yıllar arkadaşlar. Artık biz o yıllara geldiğimizde bugünkü İran kesinlikle olmayacak, olmama ihtimali yüksek. Tamamen rejim değişikliği olmuş. Tabii daha halk ayaklanmaları içeride göreceğiz. Yani söylediğim gibi bunlar fragmanları arkadaşlar. Allah'ım İslam alemini korusun. Biraz da uyanık olmak lazım. Yani korunmak için hamleleri de akıllıca yapmak lazım. Ben Türkiye'nin döngüsüne baktığım zaman arkadaşlar bu yıllarda hep ne söylüyorum? Türkiye 2025 şu an 4 döngüsüne girdi. 4 döngüsünde önümüzdeki senenin ortalarında 5'e girecek ve önümüzdeki senenin ortalarına kadar sınır güvenliğini koruma, politik davranarak bir fiil bir takım savaşlara girmek değil de kendi sınır güvenliğini koruma açısından çok çaba sarf etmesi gereken ve hükümetin zorlanacağı bir yıl olacak diye söylüyordum. 4. döngü için bu yorumları yaptım. Ama önümüzdeki senenin yani 2026'nın ortalarından itibaren 2027'lere geldiğimizde bizlerde de bir takım artık 2027'lerde özellikle değişimler söz konusu olacak. Yani bu 2027 yılları Orta Doğu'da bu tür hareketliliklerle birlikte bizim için de bir takım değişikliklerin söz konusu olacağı yıllar olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ama bir yandan da eğer bu 2 yıl içerisinde çok doğru hamleler ve hareketler yapar ise Türkiye, o 2027 yılları da kendisinin pozitif etkiler, bir yükselişe geçiş dönemi olma ihtimali söz konusu. Çünkü 2027 6 oluşumunda olacak Türkiye. Amerika'daki Prens Rıza Pehlevi de tabii ki burada boş durmuyor. Sürekli İsrail'e gidip gelmeleri söz konusu ve Amerika'daki bu Prens Rıza Pehlevi'nin zaten İran'ın geleceği, İran'ın demokrasisi adına da yapmış oldukları konferans ve etkinliklerle biliniyor kendisi. Rejim değişikliği üzerine orada bir takım görüşmeler, çalışmalar, kongrelerde veriyor. Yani sosyal medyada aktif olarak kendisi de bu tür röportajlar yapmakta. Bu nedenle de bu evliliği aslında masum bir aşk ve sevgi evliliği olmaktan ziyade geleceğe hazırlanılan aday olarak ben görüyorum Amerika'daki Prens Rıza Pehlevi arkadaşlar. Aslında bu yayını bunun için yapmak istedim. Çünkü birçok programda zaten daha önceki yayınlarımda yahut katıldığım programlarda, özellikle sevgili Türker Akıncı'nın programında anlatmıştım. Bunlar fragman 2026 yılı aslında İran ve İsrail ilişkilerin gerginlikleri ve diğer ülkelerin de bunlara katılımı, Lübnan'ı göreceğiz, Ürdün ortaya çıkacak ve orada bir karışıklık, İsrail'in topraklarını genişletme çabaları, çevresini zayıflatma çabaları 2 yıl zorlayarak devam edebilir ki kendisi 2028-2029'lara gelmeden burada yapmak istediklerini yapma çabası içerisinde kendisi. Evet, gördüğünüz gibi Amerika'daki Prens Rıza Pehlevi'nin amacı demokratik İran modeliyle barışçıl bir geçişe rehberlik etmekmiş arkadaşlar. O yüzden de bu evliliğin yapılması, Netanyahu'nun böyle İran halkını düşünüyormuş gibi yapıp hem saldırıp hem oradaki gidip böyle bir nabzı yoklaması, bir oraları keşfetmesi, aslan yükseliyor, aslan güçleniyor tekrar demesi, bunların hepsinin altında aslında bunların yattığına inanıyorum ben. Siz de bakalım nelere inanıyorsanız yorumlara da yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum.